Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Samet'e kışkırtma yapacağız arkadaşlar. PUBG Mobile'de Samet'e kışkırtma yapacağız. Çok güzel video olacak. Hadi videomuza geçelim.
Sesin öyle çıkmıyorsun şerefsiz ya.
Arda.
Kes sesini ya. Maça odaklanamıyorum.
Oğlum bak döveceğim ha, sus ya. Senin yüzünden iki leşim var abi.
Limit yok.
Benim ya, benim ya. Mal gibi oynadığın için.
Dur şuraya yapısın da sen döveceğim.
Leş alamamışsın da. Bak vurma, döverim seni. Vurma bak. Git abim. Tam telefonu göremiyorum. Bak vallahi sana çek elini.
Aha önümde yaşandı.
Amına koduğum.
Yaşandı ve bitti. Aha önümde yaşandı.
Ağzına sıçtı bu malı. Kafasına sıçtı. Tipine neyine bari.
Kaç x? 4x daha lan.
Tipsiz mal. Mal. Lan.
Baba 4x tahmin kaç lan?
5.
Ananı sikeyim.
Yapma bak, vallahi döverim.
Bak kafana osurup kaçarım orada.
Samet senin yüzünden video çıkmadı. Ben sana bir şey diyorum mu? Hayır.
Ben seni dövmek istiyorum. Dur şuraya bir şey yapayım.
Ben özürlü.
Duygularım durmadan anlayamaz.
Lan siktir.
Al karesi. Amına kodumun kırr.
Ya Samet sus sus sus.
Ya ben niye ölüyorum? Ya kes sesini.
Sus bak. Samet hayırdır ya. Gel dövüşelim baba. Video çekelim dövüşür. Gel lan Samet yapma. Aha, ne geçti eline? Gene de öldürdüm adamı. Ne oldu?
Al.
<laughs>
Koca eşek niye ısırıyorsun piç kurusu? <laughs>
Samet çüş.
Ne yapalım?
Samet Allah belanı versin.
Video yapmıyormuşsun ben de. Video almıyordun değil mi? Şerefsiz. Şerefsiz sen beni özlemedin.
Samet kuru fasulye mi yedin Samet?
Ana ana. <laughs> Evet. Gidiyor.
Vallahi bok gibi kokuyor. Kusacağım.
İyi oldu. Konuşamıyorum.
<laughs> Ölmüyorsan. Elin kolunu çek bak telefondan. Allah Allah. Zaten video çekemiyoruz. Öf, nasıl osurdu.
Kaydırma.
Allah'ım. Böyle bir osurma görmedi dünyaya. Hakikaten siken bir silah olamaz.
Hı?
O kadar seken bir silah olamaz. Hı?
Ha, leş alamadım oldu.
Osurgan götü.
<laughs> Sen de canım.
Yeni bir taktik öğrendim.
Yeni bir taktik öğrendim. Ben bokumu öğren.
Senin yaşın kadar ben okula gittim orası.
Bak sövme bak. Ondan sonra dövünce dövdü oluyor belediye. Götünü sıyırdı arkadaş.
<laughs> Ne götünü sıyırdım yarrak.
Duruyor. Ne istiyorsun? Yalakalık. Üf.
Anlat.
Adam bitirdim ok.
Ya tamam ya.
Adam önümde geçti. Hileyim arkadaşlar. Arkadaşlar nereden çıktı? Samet hileyim. Haberin olsun.
Allah Allah Allah.
Anca avuk diyemiyorsun işte.
Sen kimsin oğlum sen?
La bırak. We can victory. Hayırdır lan, hayırdır hayırdır.
Allah. <laughs> Muhtar Karabağ Karabağ.
Bak
Gel dayandırıyordun, ne oldu ne oldu?
oğlum leşi nerede? Ay yapma.
Tamam, sonuncusu olmak istiyorum.
Aa, sıfır leşi var sana.
<laughs>
Sıfır leşi var gerizekalı bunun.
Gülmekle bebek sesine döndüm.
Tam gerizekalısın biliyor musun bunu?
Keşke ölmesin ama ben ölmemişim hiç.
Bir şey açıldı.
Arkadaşlarım çıktı mı ki? Siktir lan. Allah Allah. Gönder gelsin. Abi bak, PUBG'nin bir şeyi var bak abi. Dur. M yazıyorum bak, M yazıyorum. Gönder diyorsun. Dur. Olmadı lan. Kötü olduk mu?
Gelsene.
Küfürlü göstertiyordu yazıyı. Bak bak küfürlü gösterdi bak, gördün. Ya sikeceğim ama ya.
Ya Samet geliyor mu gelmiyor mu?
Geldim işte ya dostum.
Gelsene.
Vallahi geldim ya. <laughs>
Hadi siktir git.
Bak döverim. Niye oturdun?
<laughs> Yapma. Yapma.
Ama PUBG'den
Yapma yapma. Ay siktir git.
Samet abi lütfen geleyim. Samet abi. Yok yarrak.
<laughs>
Aa, aa.
Ay zaten.
Aman.
Böyle yeneriz.
Lan dur. Lan ders varmış. Neyse.
Bekle.
Sana kışkırtma yap dedim var ya. <laughs>
Ay osturdum.
Yayın.